Ve dereleri durmadan kirletiyorlar.
Doğru. Ben de mutlu değilim. Ozon tabakasını deldiler. Sıcaklığımı kontrol edemiyorum. Günaydın canlılara yaşam veren su.
Merhaba hayatın kaynağı güneş.
Nasılsın okyanus? İyi misin?
İyi değilim. Çocuklarım olan denizleri, torunlarım olan nehirleri ve dereleri durmadan kirletiyorlar.
Doğru. Ben de mutlu değilim. Ozon tabakasını deldiler. Sıcaklığımı kontrol edemiyorum. Bak buzullar eriyor.
Bak halimize ey güneş. Her gün eriyoruz. Bu gidişle yok olacağız.
Günaydın Güneş Dede.
Günaydın sevimli damlacık.
Her şey bir işe yarıyor. Ben de hiçbir işe yaramıyorum.
Olur mu sevgili damlacık? Sen çok işe yarıyorsun. Damlacık bak şimdi ne kadar yararlı olduğunu sana göstereceğim.
Ne yapacağım Güneş Dede?
Seni uçuracağım. Rüzgar amcan seni Konya Ovası'na götürecek. Ne kadar işe yaradığını göreceksin.
Hadi, hadi Güneş Dede yap. Hoş geldin Rüzgar amca.